Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Öylesine alıyorum arkadaşlar, onları merak etmeyin. Buna gerekli çünkü. Şimdi oyuna en sondan başlayalım. Şöyle gidelim. Evet. Önümüze davlumbaz'a bakın. Bu işte ocakların üstüne koyarsınız. Böyle. İşte bu ocak. Pişmemiş bir eti bir tıkla pişirir. Bunun olayını bilmiyorum. Sanırım banyo. Yo, banyo da değil işte, bunu bilmiyorum. Bu arada texture pack'ler bende o kadar iyi değil. Ama texture pack'i var bakın. İşte ocağı falan işte ama buzdolabı falan. Yani bunun asıl texture pack'i bende var ama kurmadım bilerek. Bunu kurmayacağım ben. Yani çok 5 dakika, ilk 5 dakika oyunu oynattırmıyor. Bakın oyundan atıyor, tekrar girdirtiyor. O da yarım saatimi alıyor. Ve ben bunu bir map açtım. O bir kez oldu tabii, bir map ama o. O yüzden öyle bir şey yaptım. Yani asıl texture pack'i yapamadım. Yani asıl texture pack'i yapamadım. Yani şunda kaldı. Evet, bu. Bu pişmemiş bir eti pişirir. Alttaki bu arada pişmiş et, bu üstteki çiğ et veriyor. Öyle bir özelliği var. Bu wooden table. Ah yan keşke iyi ki. Dur bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar özür dileyerek söylüyorum. Craft table koy. Tamam. Tamam. Nerede kaldık? İşte böyle masa bir görevini görüyor. Mesela bu oyuna bilgisayar ekliyor. Onu bu masanın içine koyabilirsiniz. Bu çöp kovası. Böyle işte bakın. Her şey kaybolduruyor. Tabii odunu atmayacağım. Odunu öyle şey gerekli olarak aldım. İşte bu çöp kovası yani. Elinizdeki atımı atmaya çalışıyor. Bu kafe maker. Bunun kapı var. Yani inceleyin. Bakın işte bu işe yarıyor. Bu televizyon. Keşke mob İngilizce modum olsa işte seni yakabilirdim. Vurdum yeri yakayım. Git, tamam. Mesela öyle kafasını gel öldüreceğim. Öldüreceğim gel gel. Heh, tamam. Çiğ öldüreceğim. Oven nerede? Oven, oven tamam. Tıklayıp. Bakın pişmiş et verdi sana. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen çöpe atayım bunu. Şimdi bu televizyon. Bu kafe maker, bunda kahve kapı var. Belki Creative'de gösterebilirim. Bu şey televizyon, böyle bir şey var. Olay var. Asıl texture pack'te bu çizgi film gösteriyor. Gerçek çizgi film. Şimdi asıl olaya gelelim. Bilgisayarı. Bilgisayarı açtığımızda ekrana böyle değişik bir şeyler geliyordu. Heh, geldi. İki kez tıklayınca oldu. Evet. Klavyeye tıklayınca oldu. Bakın bir iron, bir gold ya da bir gold, bir iron, bir lapis blok, bir house ediyor. House da şu. Mini base. Bakın bir daha tıklayıp klavyeye. Mesela bir lapis, bir gold vereyim. Bakın. Bana demir gösteriyor. Demirler de tekrardan altına dönüştürebiliyor.
Bu şekilde. Bir daha tıklayalım. Odunla. Ah. Ya atalım şu çöplerde, benim çok işime yarıyor bayağı. Klavye. Heh, bakalım ne diyor. Bir emerald, 5 diamond, bir lapis blok, şu bir house. Bir lapis blok alsa alayım şimdi ben şurada bir lapiste. All items. Lapis bu arada şurada bulduk blocks. Pardon, grass değil. Lapis lazuli blok. Reset. Bakın. Bunu yapmanın tek yolu bu. Bilgisayarın yapımı da o kadar kolay değil. Ve biraz kastırıyor. Bakın. Ama ben bakmıyorum. Bakın. Tıklıyorum. Your item house. Bu house şu işe yarıyor, biraz uzakta yapalım. Gördüğünüz gibi ev. Ve nedense bu ev yapınca elinize şu eşyalardan veriyor. Yatak, bir tane crafting, iki tane chest. Mesela şöyle niçin veriyor bunları? Bakın göstereyim bir dakika. Gireyim eve. Mesela chest'iniz olsun evinde. Bir crafting'iniz olsun. Sonra bir yatağınız olsun. Süper bir şey veriyor. Mesela burada bilgisayar yapımında bu şekilde. Yani torch veriyor. Elinize zaten yeter kadar size. Buradan doğru veriyor. İşte sonra bilgisayarda koyarsınız buraya. İşte böyle. Böyle bir hikaye gelecek. Burada kazılması baya baya zor. Tabii yanlışlıkla bir şey oldu. Neyse. Zaten yazılardan bakarsınız ya. Şöyle. İşte. Bu işte. Eşyaları ben böyle bir ev yapayım. Size şöyle işte evde tanıtalım bu arada. İşte Creative'deyken yapmıştım bunu. Creative'de. Ve oyunumuza acayip güzel bir şey ekliyor. Hemen bir Alpay direkt. Acayip güzel. Bu çok işimize yarar. Mesela okuldan kaçma videosunda çok işe yarar. Ay bloklar çıkıyor. Dur dur dur. Bir dakika hızlandırayım şunu. Cihazımı. Bakın kasıyor. Kastırdı, gördünüz mü? Heh, hızlandırıldı. Bakın. Bak daha hızlı. Pardon, biraz daha yavaşladı. Bir girelim. <clears throat> Nasıl? Survival. Zaten gitti buldum. Outplay. Craft. Ya neden? Arkadaşlar modun bunlar normalde olmuyor arkadaşlar, merak etmeyin. Ah, yanlışlıkla başka. Arkadaşlar bazen sıkıntı çıkarıyor. Of, istemiyorum. Yani o yüzden kritikini alacağım. Çok güzel bir şey ama acayip güzel şey göstermiyor video. Bu arada aşağıda link vereceğim. Söz bak, bu sefer vereceğim. Vermeyebilirim de ama. Ama bir gelir yani. Merak etmeyin, gelir. Hemen bunu 47 demek. Ya ben yapılışı işte. Arkadaşlar koltuk var ya, koltuk nerede? Burada. Herhangi bir koltuk. Koyun. Atlayın. Tıklayın. Wow. U, Y, on my girl, man, Ya işte bu survival'da işte yapacağım. Bakın oturabiliyorsunuz. İşte. Çıkıp anımı çıkınıma lan. Herkes bakın işte ama elimiz şöyle gözüküyor. Nin, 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 nin. Bir de elim kaldı, elim yanmış. Sonra bunun düzeltme yöntemi var. Şey, şöyle yapıp kapamak. Değil mi? Bunu tekrar tıkladım ama elimiz bozuk bir şekilde çıkmıyor. Sadece şu şekilde girersek öyle oluyor. Bakın sonra elimiz yamuk. Ağlardım bir başıma. Sevdadan. Böyle bir video atayım ya. Abi çok istedim. Herkese işte bu videomu atarım az sonra ben. İyi günler, iyi yayınlar, abone olmayı unutmayın.